Bugün bir Mutant Dünyası videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bildiğiniz üzere son e, en son çiftlik yapmıştık. Bu bölümde başka bir şeyler yapacağız. Ama bu sizin için sürpriz olacak. Benim içinse büyük bir uğraş olacak gerçekten. O zaman videomuza geçelim abi artık. Boş boş oturuyordum. Boşuna mı yaptık yani orayı? Oturmak için yaptık. Aa da böyle gelip oturacaksın abi. Bu kadar ya. Neyse. Artık şaka maka yani bizim Nether'a gitmemiz lazım abi. Çünkü böyle olmaz ya kardeşim. Bu saat mi? Aa. Şuna tüküreyim. Abi saygılar. Ben hemen kaçayım abi. Ben bir Nether'a gideyim, ondan sonra ee, şey zaten kaydı açarım. Hadi bakalım. Kapatalım kaydı ve hemencikten geçelim. Arkadaşlar öyle güzel bir şey yaptım ki. Bakın mükemmel oldu, mükemmel. O zaman gösteriyorum. Bum. Abi çok güzel değil mi? Bakın böyle gideceğiz. Daha hiç gitmedim abi. Sadece yaptım orayı, burası arkasını böyle yaptım. Şuralara blok koysam daha mı iyi olur acaba ya? Yok abi böyle iyi, böyle iyi. O zaman gidiyoruz. Uhu. Abi ilk defa hayatta kalmadan Nether'a kadar gidiyorum. Lan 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 lan. Ya abi bazalt ne ya? Dur abi dur dur dur. Burası şu anda zenginlik dolu. Alamadım ya magmayı. Neyse abi. Abi şuraların koordinatını alsam ben. Ya da ne gerek var oğlum, direkt ölüp eve gidebiliriz. Sonuçta eşyalarımız gitmiyor yani. Ya abi ben nereden ineceğim ya?
Dur, çantama bir şey almış mıyım ben? Abi doğru düzgün hiçbir şey de yok ki ya yanımda. Neyse bari yani şey yapayım, blok alayım öyle ineyim. O o o o. Benim şansımdır bu. Tamam, blok toplayıp ineceğiz işte aşağıya. Ya düşünsenize ya, şuradan bir netherite çıkıyor. Yani var ya uçarım. Tamamdır. Abi ses. Telif yemeyelim. Aha magma blue. Aha magma blue'umuz var. Lan dur. Lan ne oluyor ya? Ne kardeş? Ben Critical Ops oynuyorum hadi lan. Allah belanı. İşte bunu hesaplamamıştım. Allah'ın belası seni. Evet, geberdim. Harika. Neyse bir uyuyalım abi. Of. Şimdi başka yerde doğacağız değil mi ya? Şimdi oranın portalı kırıldı abi. Dur ver bir kardeşim. Uhu. Git git git. Gidin lan. Yok. Ha, ben bir öleyim de eve gideyim ya.
Lan hareket edemiyorum. Lan. Lan oğlum. Abi. Dur ya bir saniye. Abi. Oldu oldu tamam. Tamam az önce bir hareket edemedim ya. Neyse arkadaşlar vallahi burası da böyle güzel durdu. Ama bir şurayı kapatsak mı ya? Bir kurt girse buradan böyle aşağıya inse tek yapacağı şey buradan zıplamak ve bunları ham yapmak, koyuncukları. Ve burada bir tane evcil kurtçuk var zaten. Burada da şeyler var. Tavukçuklar. Bir yumurtacılarını alalım. Aa, buram nereye ya? Ah. Neyse hadi bakalım. Oraya da bir tuzak kapısı koyalım abi. Hemencikten bir koşalım. Normalde Miraç'ın evinin altına yapacaktım. Ama işte yani kötü durdu abi ilk yaptığımda. Aa, şöyle bir şey yapalım. Ben de işte yani başka yere yaptım. Ben en son ne yapacaktım? Ben ne yapacaktım lan? Ha, tuzak kapısı. Sandıklara koşalım. Çünkü her şeyimi boşalttım abi. Yemek bile almadım yanıma ya. Şöyle yemek de alalım abi biraz. Şunları alalım mesela. Şunu bırak. Bunu da bırak. Bloklardan şöyle şunları al. Allah belanı. Neyse bir şey olmaz. Abi madene inmeyle bu arada ben kaskımı da değiştirdim. Deriydi. Birazcık kötü anlar yaşadım. Ve kaskımı değiştirmek zorunda kaldım. Ama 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 şu creeper, lanet olası creeper patlamamalı. Patlatmamalısın. Tamamdır. Abi kırk beş level olmuşuz. Çok iyi. Zınk. Tamamdır. Kıralım hemen şunu ve tamam. Okey. Abi şu tüccarla bir takas. Buram takas.
Şöyle bakalım. Abi iki zümrüt için ben bir kova vermem. Baksanıza ya şuna. Lan yanıma gelmiş domuz. Ben de diyorum niye yanımda duruyor. Aşağıya in dostum. Ya da dur şunu kıralım öyle. Gel. İn aşağıya. İn aşağıya. İnmiyor aşağıya. Ben insem. Yok abi gelmiyor ya. Hadi al hadi. Hadi. Nanikor. <laughs> Ya. Tamam. Abi o zaman artık bu videonun da bir sonuna gelebiliriz değil mi? Neyse. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz kanalımdan arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.